Kerkük Telafer bizim Çanakkale'mizdir. Türk milleti olarak Çanakkale'de Anadolu'yu korumak için nasıl bir direniş ortaya koyduysak, nasıl Çanakkale'yi Anadolu olarak görmüş ve Türklüğün varoluşu saymışsak, hiç kimsenin şüphesi olmasın ki Kerkük de bizim ikinci Çanakkale'mizdir ve asla Türkmenler yalnız değildirler. Kimse onları yalnız olduğunu zannederek onların üzerinde hesap yapmaya kalkışmamalıdır. Yine Barzani bir açıklama yapıyor. Diyor ki Türkiye eğer Kerkük'le ilgilenirse ve Kerkük'e müdahale ederse bizim de Anadolu'daki Kürtlerin yaşamış olduğu şehirlere müdahale hakkımız doğar diyor. İşte buna karşı evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dışişlerinden hak ettiği cevabı vermesini bekliyoruz. Hadi oradan diyecek, defol, otur yerine diyecek. Bunu bütün dünya böyle bilmelidir ve kesinlikle Kerkük Türktür, Türk kalacaktır, Türkmen kimliği asla bozulamayacak.